Buğlem, baba sana ne almış?
Bunu.
Bu ne?
Aç.
Ne bu kızım?
Aç. Aç.
Ne açayım?
Bunu.
Bu ne?
Aç. Bunu aç. Bunu aç.
Yumurta mı bu? Ne bu?
Üç.
Ne? Çikolata.
Aç.
Bu ne kızım?
Aç. Aç.
Aç aç da kızım.
Aç. Bunu aç.
Bunu açayım.
Bunu aç.
Bu kimin?
Benim.
Benim olsun mu? Neden?
Babaannem.
Bu kimin?
Babaannem.
Babanın. Emir'in var mı kızım? Emir'inki hangisi?
Baba.
O benim, Emir'e yok. Emir'e yok.
Iki.
Ama bunları çöpe atacağız değil mi?
Ay.
Tam içine koyalım, çöpe atalım. Hı? Koy içine kızım. Buğlem kim aldı onu sana? Buğlem. Şşt, kes. Kim aldı? Getir ben. Yok, kırarsın kızım, dökülür ama. Ne kızım o? Bakalım mı? Bakalım mı? Tabak getireyim mi? Tabağa koyalım mı onu? Tamam bekle, tabağa koyacağız kızım ama buralara dökülür. Burada bekle, tamam mı? Hı. Kımlama orada. Tamam dur geliyorum. Buğlem. Tabak getirdin mi kızım? Hadi tabağa koyalım. Hı? Ne kızım o?
Baba.
Evet bu babanın ama bunu sonra yiyeceğiz değil mi?
Aç.
Şimdi açmayacağız.
Aç.
Bakalım oyuncak ne var içinde? Eline çikolata mı oldu? Bakayım ellerine.
Up.
Yok mu? Kaybet. Aa, Buğlem'in yumurtasından ne çıktı? Aa, ne çıkmış bakalım önce. Buğlem'in yumurtasından. Kaybetme kızım. Uçak çıkmış. Bu şekilde. Ne yiyorsun kız sen? Ne o?
Bunu bu şekilde birleştiriyoruz. Aa, Buğlem. Uçak oldu kızım. Arkadaşlarına da gösterelim böyle. Bak bu Buğlem'in yumurtadan çıkan uçağı.
Uuu.
Evet, uuu yapıyor kızım.
Açım.
Atma. Bu kimin kızım?
Benim.
Benim olsun mu?
Aa.
Kimin olsun?
Benim.
Ne zaman? Şimdi benim olsun, sonra senin olsun, tamam mı? Olur mu? Şimdi benim olsun. Bunu baba yesin mi kızım?
Hı hı.
Çikolatayı baba yesin mi?
Hı hı.
Ama baba çok istiyor.
Bunu var.
Ama bu sonra kızım, bu şimdi değil.
Ay.
Hayır, açmayacağız.
Hı hı. E, e.
Ama bak hepsi olmaz. Şimdi bunu ye. Tamam mı? Yavaş ye.
Hı.
Evet. Buğlem hadi bunu da arkadaşlarına göster.
Hı.
Arkadaşlarına göster. Üstüne döktü. Kim döktü Buğlem onu? Buğlem kim döktü? Yapmasana kızım. Yavaş ya. Ben de yiyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Ben de yiyeceğim.
Ben.
Ben. Buğlem senin amcanın adı ne? Amcan var mı senin?
Hı hı.
Yavaş ye kızım. Buğlem ne yedin sen?
Hı.
Yavaş ye ama. Buğlem bay bay et, kapatıyoruz kızım. Buğlem arkadaşlarına bay bay et, kapatıyoruz. Bay bay et, kapatıyoruz. Aa, senin mi o? Nereden çıktı?
Açım.
Attın mı? Nereden çıktı o?
Hı hı.
Hadi arkadaşlarına bay bay et kızım. Bay bay et. Sıra bay bayda.